Selamlar arkadaşlar. Bu benim kanalımın ilk videosu olacak ve creepypasta üzerine bir kanal kurmayı düşünüyorum. Öncelikle ilk videomda başlayacağım ve şimdi izleyeceğiniz video, dinleyeceğiniz diyeyim daha doğrusu ilk videom olacak. Şöyle bir özet geçmem gerekiyor hızlıca. Creepypasta hikayelerini alıyorum ve size sunuyorum. Açıkçası çok seslendiriyorum Türkçe olarak. Çünkü bunun Türkçe içeriğini ben yapan görmedim en azından. Varsa da bu kadar derin olarak yapmıyorlar. Ben de önceden creepypasta okumayı sevdiğim için bildiğim hikayeleri ve daha sonra da belki okuyacağım hikayeleri size çevireceğim. Seslendireceğim gibi olacak. Çok uzatmadan şunu demek istiyorum. Bu hikayede küfür var ve bir tane bir küfür var. Onu hemen hızlıca söyleyeceğim. Çok küfür, aslında birkaç küfür var da. Şimdi burada söyleyemeyeceğim bir kelime var. Yetişkin içerikli film anlamına geliyor. Bunun İngilizce'de 4 harfli bir kelimeye geliyor. Ben buna corn diyeceğim. Bu corn'a çok yakın bir kelime, sadece baş harfinin değişmesiyle oluyor. Baş harfini de söyleyecekseniz P harfiyle değişmesiyle oluyor. Bunu Creepypasta'da telaffuz etmeyeceğim ve corn olarak telaffuz edeceğim. Başka da çok bir şey yok sanırsam. Küçük küfürler falan var. Ya buna göre dinlerseniz sevinirim. Başlıyorum. Herkes bilir ki internette yeterince uzun süre gezinirseniz oldukça iğrenç şeyler göreceksiniz. Bu özellikle de internetin karanlık tarafına bilerek daldığında doğrudur. İtiraf etmek istediğim birçok şey gördüm ama her zaman hatırlayacağım bir şey var. normalcornfornormalpeople.com adlı bir site. Sitede ilk garip şey onu aslında arayarak bulmamış olmamdı. Bana tanımadığım biri tarafından e-posta ile gönderilmişti. E-posta şöyleydi. Merhaba, çok güzel bir site buldum. Hoşuna gidebilir diye düşündüm. normalcornfornormalpeople.com. İnsanlığın iyiliği için başkalarına da gönder. Oldukça standart bir zincir mektuptu. Fakat URL ve sondaki ifade merakımı uyandırmıştı. O gün çok sıkılıyordum. Bu yüzden antivirüsümün çalıştığından emin oldum ve siteye tıkladım. Site sıradan, çok jenerik görünüyordu. Yapanların profesyonel görünmesi için neredeyse hiç uğraşmadıkları izlenimini veriyordu. Yazarın İngilizcesi oldukça zayıftı ve ana sayfada uzun ve sıkıcı, tutarsız bir nutuk vardı. Ne yazık ki onu hatırlamıyorum ve kaydetmedim bile. Sitenin garip bir sloganı vardı. Bugün bile insanlar anlamını çözmüş değil. Normal insanlar için normal cornlar. Anormal cinselliğin ortadan kaldırılmasına adanmış bir site. Bunu duyunca buraya corn izlemeye mi geldim yoksa yanlışlıkla bir tür öjeni programına mı denk geldim emin olamadım. Ama artık buradaydım ve normal insanların nelere ilgi duyduğunu çok merak ediyordum. Yazıyı aşağı kaydırdım ve hiçbir şey yoktu. Sayfa başka hiçbir yere bağlanmıyor gibiydi. Tam çıkacakken fark ettim ki yazının her kelimesi aslında birer hiperlinkti. Birine tıkladım ve bembeyaz bir sayfaya yönlendirildim. Orada şu biçimde uzun bir bağlantı listesi vardı. normalcornfornormalpeople.com ve rastgele harfler. Bir dakika durdum ve kendime sordum. Gerçekten bilgisayarıma virüs bulaştırma ihtimali olan bu rastgele linklere tıklayıp zamanı boşa harcamak istiyor muyum? Neyse, en fazla 5 dakika. Bir bağlantıya tıkladım ve başka bir sayfaya yönlendirildim. Bu sayfadaki URL'ler diğerlerinden tamamen farklıydı. Siktir et deyip çıkmak üzereydim ki 3. linke tıkladım ve bir video indirme penceresi açıldı. Dosyanın adı peanut.avi'ydi. 30 dakikalık bir video. Bir adam, bir kadın ve bir köpek mutfaktaydı. Kadın fıstık ezmeli sandviç yaptı. Adam da köpeğin önüne koydu.
30 dakika boyunca olan tek şey buydu. Kameranın belli ki çekimi durdurup köpeğin tekrar yemesini beklemek zorunda kalıyordu. Videonun sonunda köpek hasta görünüyordu. Biliyorum, şunu düşünüyorsun. Bunun porno ile ne alakası var? Hiçbir fikrim yok. Bu siteden 20'den fazla video izledim ve çoğunda hiçbir cinsel aktivite yoktu. Peanut Avi izledikten sonra genelde garip şeyler paylaşmak için girdiğim bir image board'a girdim. Ama benden önce biri zaten aynı siteyle ilgili konu açmıştı. O da benim gibi aynı zincir e-postayı almıştı. Burada şöyle bir şeye çok hızlı değinmek istiyorum. Image board dediğimiz çok eski bir forum şeyidir. Forum sitesi şeklidir. Bu daha çok image board dediğimiz şeyler genelde bu 4chan gibi daha çok resim, kocaman resim, altına yazı böyle. Ve daha çok burada hani böyle konuların açıldığı daha çok daha eski eski forum sitelerinin adı diyebilirim buna. Yabancılardaki image board. Böyle bir şey yani aklınızda o canlansın. Eski site forumlar. O başlıkta canı sıkılan bir sürü insan siteyi didik didik etmeye başladı. Ben de diğer videoları bu şekilde gördüm. Bu 20 küsür videonun çoğu sıradandı ve sadece boş bir odaya, masayla birkaç sandalyeden başka hiçbir şey olmayan bir yerde insanların kameramana konuşmasından ibaretti. Duvarlarda hiçbir şey yoktu. Odanın tamamı soğuk, steril bir his veriyordu. Konuşmalar tamamen sıradandı. Eski işlerden ya da utandırıcı çocukluk anılarından bahsediyorlardı. İnsanların neyi filme aldıklarını veya senin neyle ilgili olduğunu konuşmalarını bekledim. Ama tabii ki olmadı. Bu videoları bağlam dışında görsem bunun porno ile alakalı olduğunu asla anlamazdım. Yalnızca şunu söyleyebilirim ki bu videolarda görünen insanlar oldukça çekiciydi. Ama seksüel içerik barındıran diğer videolar işte orada garipleşiyordu. Daha garip videoların kısa açıklamalarını vereceğim. Eğer gerçekten merakına yenik düşersen bir torrent sitesinde onları aratmayı deneyebilirsin. Liquid Clean Avi. 10 dakikalık video. Gizli kamerayla çekilmiş. Bir tamirci çamaşır makinesini tamir ediyor. İşini bitirip gidiyor. Ev sahibi tamircinin gittiğinden emin olduktan sonra makinenin üstünü yalamaya başlıyor ve 7 dakika boyunca devam ediyor. Jimbo Avi. 5 dakikalık video. Obez bir palyaço pandomim gösteri yapıyor. Aslında komikti. Özellikle görünmez sandalyeye oturup kırılma numarası yaptığı kısım. Fakat son 30 saniyede kamera bir an statik oluyor. Geri geldiğinde adam hala palyaço kıyafetleriyle sessizce ağlıyor. Belki de bu garip bir fetiş. Diana Avi. 4 dakikalık video. Kameraman ev gibi görünen bir odada kadınla konuşuyor. Kadın keman çalmasından bahsediyor. Çalıyor ama dikkati sürekli dağılıyor. Bunu image board'daki biri fark etti. Arka plandaki aynada tavuk maskesi takmış şişman bir adam mastürbasyon yapıyordu. Jessica Avi. 4 dakikalık video. Kameraman evin dışından bir kadınla kano gezilerinden konuşuyor. Kamera bazen sokakları gösteriyor. İlginç olan o sokak kimse tarafından tanımlanmamış. Tahminler Avrupa'dan Avustralya'ya, Filipinlere kadar değişiyor ama net bir eşleşme yok. Tongyu Tide Evi. 10 dakikalık video. İlk 5 dakikada yaşlı bir kadın bir mankenle öpüşüyor. Sonra video Jimbo Avi'deki gibi kesiliyor ve geri geldiğinde etraf mankenlerle çevrili. Işık loş, kadın ortada yok, ses de yok. Stamps Avi.
5 dakikalık video. Bacakları olmayan bir adam DDR matında breakdance yapmaya çalışıyor. Mutfak Peanut Evi'deki ile aynı gibi ama daha kirli. Arkadaşlar çok böldüğümü düşüneceksiniz, kusura bakmayın ama DDR matı dediği dans matı. Şimdi dans matı nedir? Hep görürsünüz ya bir yerde, belki gitmişsinizdir bilmiyorum, ben hiç yapmadım ama bu dans etme yerlerinde ekran olur ve bunun aşağısında da böyle ayaklarınızı koyacağınız yer olur ya, işte sağa git, sola git. İşte bunu yaparsınız. Ekranda size sağa gösterir, siz daha sağ ayağınızı oraya koyarsınız ya. Bu mat dediği şey bu ayaklarını koyduğun o yer. O dans matı. Yani orada sağa git, hani sağ hareket yap dediğinde ayağını sağa koyduğunda o tamamlıyor ya, hani oyunda doğru yapmış oluyorsun. Bu DDR matı, bu dediğimiz şey. Arka planda müzik çalıyor ama 4 dakikada kesiliyor. Adam bitkin düşüyor ve kameranın dışında birine dinlenebilir miyim diyor. Dışarıdaki kişi dehşet verici bir öfkeyle bağırıyor ve onu dans etmeye zorlayıp çığlık atıyor. Adam devam ediyor ve video aniden bitiyor. Privacy evi. Diana evindeki kadın yatağın üzerine mastürbasyon yapıyor. Stamps evindeki adam goblin maskesiyle odada ellerinin üzerinde dolaşıyor. Daha önce hep kapalı olan bu kapı bu videoda açık. Oda aydınlık, koridor karanlık. Videonun sonlarına doğru koridordan hızla bir hayvan geçiyor. Ve sonuncusu, Useless Evi. 18 dakikalık video. Önceki röportaj videolarında sarışın bir kadın yatağa bağlı çığlık atmaya çalışıyor ama ağzı bantlı. 7 dakika sonra siyah takım elbiseli, maskeli bir adam kapıyı açıyor ama içeri girmiyor. Kapıyı tutuyor ve koridordan bir hayvanın içeri girmesine izin veriyor. Hayvanın aslında tüyleri kazınmış, vücudu tamamen kırmızıya boyanmış, yetişkin bir şempanze olduğu ortaya çıkıyor. Maskeli adam kapıyı kapatıyor. Şempanze bir an etrafı kokluyor. Belki kördü. Sonra yatağa bağlı kadını fark ediyor. Çılgına dönüyor ve vahşice saldırıyor. 7 dakika boyunca bu saldırı devam ediyor. Kadın sonunda ölüyor. Şempanze 4 dakika boyunca cesetten et yiyor ve video bitiyor. Bu video ortaya çıktıktan sonra forum patladı. İnsanlar gece boyunca tartıştı. Ertesi gün geri döndüğümde konu silinmişti. Yeni konu açtım, banlandım. Zincir e-postayı gönderen kişiye 5 mesaj attım ama cevap vermedi. Bu siteyi farklı yerlerde tartışmayı denedim. Sürekli banlandım. Useless Evi ortaya çıktıktan 3 gün sonra site tamamen kapandı. Büyük ihtimalle birileri yetkililere bildirmişti. Sitenin var olduğuna dair tek kanıt birkaç ekran görüntüsü ve insanların torrentlere yükledikleri videolar kaldı. En popüler olan Useless Evi idi. Bazı gore sitelerine bile düştü. Ama nereye yüklerseniz yükleyin, normalcornfornormalpeople.com'daki videolar kısa süre sonra hep siliniyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik veya dinlediğiniz şeyin sonuna geldik. Podcast'inde diyebiliriz. Şunu demek istiyorum ya, bu benim hep okumak isterdim ben böyle bu creepypasta dediğimiz korku hikayelerini. Bunlar zaten hayali ürün ama okumak, dinlemek isterdim ama o zaman İngilizcem yoktu. Çok sonradan öğrendim ben de İngilizce, öyle okulda falan değil. Neredeyse 20 yaşında falan. Yani o yüzden böyle bir içeriğin olmaması benim canımı sıktı. Bakıyorum hala yok. Ben çocuktum. Ben çocukken hadi YouTube'da çok gelişmemişti. Max 2010'lar falan yani. 2018 falan değil benim çocukluğum. 2010'lar falan. Ve Hala yok böyle bir içerik. Ben çok göremedim yani, birkaç tane belki vardır çok bilinen creepypastalar falan ama hala olmaması benim canımı sıktı. Bir de baktım kendim şu an okuyorum falan. Aslında ben bayağı okumuştum, sonra bir ara verdim falan. Şu an daha çok manga falan okuyorum ama yani yapmak istedim. Bu yüzden aslında yapıyorum birazcık da böyle. Kendimle de alakalı ama bunu da seviyorum. Hani bu konularda konuşmayı da seviyorum. Anlatmayı da seviyorum. Güzel oluyor. Öyle diyeceklerim bu kadar. Yani eğer hoşunuza gittiyse veya yararım dokunduysa size çok teşekkür ederim. Korku hikayeleriyle kalın.